Bu dondurma gerçekten harika tadıyor. Ben Sinan. Magnum Kış Dondurmaları serisinin reklam yüzüyüm. Bu dondurma kedileri bile bir aslana çeviriyor dostum. Şimdi hemen bir bakkala git ve bakkalcından bir Magnum rica et. Magnum. Vücudumuzun işlev görmesi için yer çekimi gereklidir. Kanın pompalanması ve denge duyusu, yer çekiminin kaçınılamaz gerçekliği altındaki yaşama bağlı gelişmiştir. Konuyu Oxford Üniversitesi'nden sinir bilimci Profesör Melek Subaşı ve metafizikçi David Heisenberg tartışıyor. Melek Subaşı'nın evrenin sırrı kadar gizemli sorusu Heisenberg'ü çılgına çeviriyor. 3 milyar 750 milyon milyar. Bunca yıldır insanoğlu yaşıyor. Evde tüp bitiyor, çocuklar aç kalıyor. Bu sorunlar halledilmeden yer çekiminin hiçbir önemi yok. Fakat sen kalkmış palavereler savuruyorsun. Heisenberg bu sözler karşısında Melek Subaşı'ndan susmasını rica ediyor. Profesör ikinci bir soruyla beyin yakıyor. Tonla maaş alıyorsun fakat hala yürüyerek geziyorsun. Peki sen bu kadar parayı ne yaptın? Bu çılgın Bağcılar sürüsü aralarındaki savaşı çok fazla ciddiye alıyor. Genç bir Arizona kertenkelesi grubun yetişkin ve bilgili erkeğine meydan okuyor. Güzel bir dans için gerekli ölçüde sakinlik ve enerji dengelemesini başarmış gibi. Yetişkin kertenkele düelloyu kazanmak için acele etmiyor. Etrafında kendisini izleyen diğer kertenkeleler bu çekişmeyi daha da şiddetlendiriyor. Bağcılar savanalarındaki bu savaş, yetişkin kertenkelenin hamlesiyle devam ediyor. Savaş pozisyonuna geçiyorlar. İkisi de çok fazla adrenalin salgılıyor ve ikisi de ne yaptığını çok iyi biliyor. Fakat bilge kertenkele 5 nokta avuç patlatma tekniğiyle rakibine pes ettiriyor. Vahşi Bağcılar doğasında hayatta kalmak hiç de kolay değil. Bahar geliyor. Bütün ovayı kuş bakışı görebileceği yüksek bir yere çıkan bu beyaz gövdeli kertenkele, baharı karşılıyor. Bu onun güneş dansı.
Bağcılar'dan Kızılay'a göç eden kertenkele, güneşin tadını çıkartıyor. Tam 29 farklı dans figürüyle yeni mevsimi selamlıyor. Yerli ve yabancı bütün sürüngen familyasında baskın olan Arizona kertenkelesi, dansıyla bölgesini de belirlemiş oluyor. Çiftleşme dönemine günler kaldı. Şimdiden hazırlıklara başlaması ona büyük bir kolaylık sağlayacak. Bu beyaz gövdeli Arizona kertenkelesi işini gerçekten biliyor. Tam ağarmak üzere. Tatlı bir telaş var. Habersiz misafirler kabile sahibini heyecanlandırıyor. Neyse ki çok marifetli. Showtime. Presentable mutfak gardiyanı. Aniden gelen sunum yapma perileri ona yardımcı oluyor. Birazcık sihir. Sanitas ad manus tuas. Hoşlarına gidin. Gün sizin gününüz ey havuç dilimi baklavalar. Gidin ve afiyet olun. Misafirler şokta. Daha önce bir baklavanın tepsiden çıkışını görmediler. This is the first time they witnessed a miracle. They feel like they are walking on a flying carpet in Yozgat. Çıtır çıtır.
Uçtu uçtu, kırkımız uçtu. Misler gibi koksun diye gül. Güçlü kuvvetli olsun diye taş. Geleceği parlak olsun diye altın. İmanlı ahlaklı olsun diye tesbih. Hayatı boyunca her kapıyı kolaylıkla açsın diye anahtar. Ağzının tadı hiç bozulmasın diye şeker. Tüm zorluklara karşı da dayanıklı olsun diye tuz. Bol ve hayırlı kazançlı olsun diye para. Meslek sahibi olsun diye makas.
İlim sahibi olsun diye kalem. Anne babasıyla bir ömür boyu mutlu yaşasın diye yüzük. Prensesimizin 40 banyosu da, ömrü de, bahtı da güzel olsun minik yavrumuzun.
Yalnızca östrojeni bol ortamlarda ortaya çıkıyor. Seçici olmama konusunda kendini geliştirmiş. Hayır demeyi bilmiyor. Beğenmemek onun için bir seçenek değil. Standartları yok denecek kadar az. Yaşam belirtisi gösteren her canlı onun için yeterli. Kendisine bakan her göze bir performans borçluymuş gibi davranıyor. Külotların efendisi. Kızgınlık dönemine giren bu kıllı deniz prensi kendine has tarzıyla potansiyel her canlıya kur yapıyor. Yol da güzel, varacağı yerde. Büyüyünce deniz anası olmak istiyor. Fakat biraz utangaç. Her an koşarak denizin derin sularında kaybolabilir. Sağlıklı bir ilişki günümüzde neredeyse bütün çiftlerin dileği.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana yazıklar olsun sana. Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj gönderdim.
Lanet olsun o güne.
Lanet.
Herkes onların ilişkisine imreniyor. Allah'ım keşke benim de böyle bir ilişkim olsa diyor. Bu genel bir dua. Peki ya mikroskop altında sağlıksız bir ilişki nasıl görünüyor? İşte böyle. Taraflardan biri diğerinin neredeyse ağzına biniyor. Altta kalan taraf gariban, çaresiz. Alışmış suçlanmaya, bu benim hatam diyor, sorgulamıyor. Peki ya çevre? Çevre izliyor, çevre umursamıyor. Çevre hele bu kuru kerrolara bak diyor. Kaliteli bir yalnızlık yıpratıcı bir beraberlikten daha seksidir. Ez nikarim birçi asylum Little Red Riding Hood. Yani sevin ama sevilin de. Kış mevsimi uzun sürdü. Eriyen kar suları kırmızı kuşaklı sualtı gelinlerinin yaşam alanını oluşturuyor. Mutlu gibi görünse de aslında partnerini beğenmiyor. O kırmançilerden hoşlanıyor. Bayılıyor kırmanç erkeklerine. Vere vere nambıke, hes kurbane nambıcation, give my reputation.
Yani kahpe felek sana ne ettim, neyledim? Hiç kimse duymayacak sessizliğindeki yardım çığlıklarını. Burası gece yarısı kütüphanesi. Aşkların sizi terk ettiği yer. Sistine Şapeli'nin duvarlarını süsleyen freskin hikayesi de buradan geliyor. 1511 yılında Michelangelo tarafından yapılan bu fresk aslında kırmızı kuşaklı sualtı gelinlerini anlatıyor. Onların farkında değiliz. Ama onlar aramızda yaşıyor. Eski insanlar onlara Tanrı'nın üvey evlatları diyor. Zeus'un miğferinden doğdular. Beklenmedik değişimlere sebep oluyor. Paralizasyon. Bu artık bir savaş değil. Sonunu bildiğimiz bir şov. Yıl 2023. Anlaşmanın gizli maddeleri artık geçerli değil. Jungle hiç olmadığı kadar bereketli. İki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden kuantum fiziğine davetiye. Yavru ağzı liposuction kardeşler. Dünyayı yöneten 10 gizli ailenin %2'si. Bu iki cimcime paranın aslında mutluluk getirmediğini gösteriyor. Onlar için önemli olan tek şey yoga. Çakraların açılması gerekiyor. Kendilerini merakla izleyen kalabalığa hatha yoga tekniğini gösteriyorlar. Nefes talimleri duyusal çekilmeyi hızlandırıyor. Artık zihinleri bir bebeğinki kadar temiz. Tabula rasa.